Merhabalar hocam.
Merhaba Rabun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum hocam. Ee, yayın bir dakika sonra e, tam saat dokuz olacak. İsterseniz biraz bekleyelim. Hem biraz da izleyicimiz artar.
Tamam. Hı hı.
Ee, sesle alakalı bir problem var mı hocam? Sesimi net duyabiliyor musunuz?
Yok yok. Ben benim için her şey gayet güzel. Gayet net geliyor.
Ben de sizi net duyuyorum hocam. Eğer telefonunuzda böyle sabitlediyseniz nasıl rahatsınız tabii elle de olur bilmiyorum ama.
Hı hı. Şu anda rahatım. Ee, biraz karanlık mı acaba? Ben de onu düşünüyorum. Veya başka bir şey yapayım mı? E, herhalde değil.
Ee, yok hocam, şu anda iyi aslında, çok karanlık değil yani biz sizi net olarak görebiliyoruz.
Tamam.
Tabii böyle daha iyi ama şu anda daha iyi sanıyorum.
Hı hı.
Evet hocam. Ee, değerli izleyicilerimiz, otuz kırk saniye içerisinde başlayacağız. Biraz da sayımız art, artsın hocam. Bugün meme kanserini konuşacağız çünkü. Ee, operatör doktor hocamız Erdem Şentatar ile.
Ben katılıyorum.
Hocam isterseniz biz başlayalım. Ben önce bir giriş yapayım.
Başlayalım Rabun. Hı hı. Tabii ki.
E, merhabalar değerli izleyicilerimiz. Sağlık Sohbetleri serisinin dokuzuncusuna hoş geldiniz. E, ben Beykent Tıp Fakültesi dönem dört öğrencisi Berken Rabun Ersöz. Sağlık Sohbetleri serisi bildiğiniz üzere Beykent Üniversitesi Öğrenci Dekanlığı, Beykent Üniversitesi Hastanesi ve Beykent Tıp Öğrencileri Birliği ortaklığında düzenlenen ve geçen sene olduğu gibi bu sene de sağlık sohbetlerine devam eden bir etkinlik serisi. Bugün konumuz meme kanseri. Meme kanseri için özel şey, Beykent Hastanesi, Beykent Üniversitesi Hastanesi doktorlarından Genel Cerrahi Doktoru, Operatör Doktor Erdem Şentatar hocamız ile bugün meme kanserini konuşacağız. E, hocam öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi tanıtmak ister misiniz? Bir de sizi e, tanıyalım sizden.
E, tabii ki merhaba. E, hoş bulduk. Herkes hoş geldi. Yani öyle o şekilde söyleyeyim. E, ismim Erdem Şentatar, genel cerrahi uzmanıyım. E, Beykent Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. E, bu program hazırlandığında ben de çok sevindim. E, hep beraber e, güzel bir şekilde e, bu konuları konuşuruz şeklinde. E, Rabun nasıl istersen o şekilde gidebiliriz. E, sorularla gidebiliriz. Hani direkt konuşarak gidebiliriz.
Tabii. Şöyle değerli izleyicilerimiz, eğer sorularınız varsa e, yorum kısmından yazabilirsiniz.
Veya formata ben uyurum, siz nasıl derseniz.
Ya da bu alt kısımda bir soru baloncuğu var. Soru baloncuğunun içinde de sorularınızı yazarak bize iletebilirsiniz. E, hocam isterseniz size e, önceden hazırlamış olduğum soruları soralım. Bu sırada e, soru sormak isteyen izleyicilerimiz varsa yine sorularını sorabilirler.
Tabii. Hı hı.
Tabii.
Öncelikle hocam e, son yıllarda meme kanserini çok fazla saha etkinliklerinde görüyoruz. E, çeşitli kuruluşlar, spor e, kuruluşları, sosyal kuruluşlar hep meme kanseriyle alakalı farkındalık çalışması yapıyor. Bununla alakalı işte pembe kurdeleyle gibi şeyler dağıtılıyor. Fakat e, bir meme kanserini biz bir uzman doktorun gözünden dinlemek isteriz hocam. Meme kanseri nedir? Bize bir açıklayabilir misiniz?
Rabun, öncelikle doğru, çok güzel yerden girdin aslında. Hani hakikaten bu farkındalık önemli. E, meme kanseri deyince veya tanımlamasına gelince e, meme kanseri işte memeyi oluşturan hücrelerimizin herhangi bir şekilde kontrolsüz çoğalması aslında. En basit tanım olarak bunu söyleyebiliriz. Ee, özellikle bayanlarda çok büyük bir problem. Ee, bayanlarda en sık görülen kanser türü meme kanseri. Ee, normalde geçen yıla kadar meme kanser ölümlerinde ikinci sıradaydı. Ama sanırım geçen hafta, yani bir on gün kadar oldu, Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi yılının verilerini açıkladı. Ve iki bin yirmi yılı itibariyle meme kanseri ölümlerde de birinci sırada kadınlar için. Ee, ondan önceki senelerde akciğer kanserinden ölümler birdi, meme kanseri ikiydi. Ama artık meme kanseri kadınlarda hem en sık görülen kanser türü hem de en sık ölüme sebebiyet veren kanser türü. Bu yüzden önemli. Ee, bu yüzden farkındalık çalışmaları çok anlamlı. Ee, doğru, meme kanseri ölümcül ama erken yakalanırsa da yüzde yüz tedavi edilebilen bir hastalık. Ne kadar erken yakalanırsa, ne kadar işte erken tedaviye başlanırsa da başarı şansımız özellikle erken evrelerde yüzde yüz. O şekilde söyleyeyim.
E, hocam son verilerde meme kanserinin ölümlerde de ilk sıraya yerleştiğini söylediniz. Peki madem bu kadar tehlikeli, madem bu kadar öldürücü, biz bundan nasıl korunabiliriz? Yani e, kadınlarda sık görülen, kadınların ölüm sebebinde ilk sırada dediniz, onu da düzelteyim, yanlış anlaşılma olmasın. E, bundan nasıl korunabiliriz ve nasıl teşhis edebiliriz gibi iki soru sorayım hocam size.
E, tabii ki e, Rabun, e, kadınlarda hakikaten ilk sırada artık hem kanser ölümünde hem kanser sıklığı bakımından. E, neredeyse sekiz kadından bir tanesi hayatının bir döneminde meme kanserine yakalanıyor. Bu hakikaten çok yüksek bir oran.
Bir oran.
Evet, yani sekiz kişiyi düşündüğünde sekizde biri. Erkeklerde gö- görülmüyor mu? Evet, görülüyor. Ama e, kadınlarda yüz kat daha fazla. Yani bu direkt meme dokusuyla ilgili, e, direkt erkek hormonlarıyla ilgili. Bayanların hormonlarından dolayı da riskleri yüz kat daha fazla. E, ne yapabiliriz? Hani dediğim gibi e, kadınlardaki bu meme kanseri ölümcül ama geç kalınırsa, özellikle erken evrede yakalanırsa yüzde yüz tedavisi olan bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden erken tanı bizim için çok önemli. Erken tanı için ne yapabiliriz? Dünya Sağlık Örgütü artık yirmi yaşından itibaren her kadının kendisini muayene etmesini öneriyor. Çünkü e, yapılabilecek en etkili, en ucuz, en kolay yöntem kişinin kendi muayenesi. Niye kişinin kendi muayenesi bu kadar etkili, bu kadar işe yarıyor? Çünkü bir kişi vücudunu en iyi kendisi tanır. Hani bir değişiklik olduğunda eğer her ay muayene yapıyorsa değişikliği hemen fark eder. Bu doktora getirebilir ve testleri yapılabilir. Ee, onun dışında meme kanserini yapmak için, her, meme kanseri için elle muayene yapmak için bir alete gerek yok. Bir hastaneye gerek yok. Ee, hiçbir zorluğu yok. Ee, yaklaşık bir on dakikada bir, bir kişi kendini muayene edebilir. Ee, o yüzden ilk e, bu farkındalıkların, farkındalık programlarının da amacı aslında kadınlara kendi kendine muayeneyi öğretmek, kendi kendine muayeneyi düzgün bir şekilde yapmak ve e, işte e, şimdi son önerilen ne? E, yirmi yaşına itibaren her ay adet görenler için adetinden bir hafta sonra, menopoz sonrası adet görmeyen kadınlar için de ayın belirli gününde kendi kendine muayene. Tek, bu tanı kısmının en büyük kısmı bu. En önemli kısmı bu aslında.
Ee, peki hocam, e, bunun dışında yani uzun biz yani medyadan gördüğümüz kadarıyla işte mamografi gibi e, tarama teknikleri falan kullanılıyor.
Hı
E, eğer bir kadın diyelim ki e, kendi üzerinde bir muayenesini yaptı ve her zamanki olağan dışı bir durum fark etti.
hı.
Bunun üzerine nasıl bir yol izlemeli? Kime başvurmalı? Hangi teknikler uygulanmalı? Onu biraz açabilir misiniz?
Ee, eğer hani bir kendi muayenesinde daha önceki muayenelerden farklı bir şey fark ettiği an doktora gelmesini söyleriz biz aslında. E, çünkü artık bundan sonrasında daha dikkatli ve daha detaylı, belki de uzman hekim tarafından değerlendirmek, daha ileri tetkikler gerekebilir. E, eğer hakikaten bir kitle ise ve kanser şüphesi varsa elimizde artık çok güzel tetkiklerimiz var. E, sen de bahsettin e, mamografi, dijital mamografilerimiz var. E, şimdi mamografi kırk yaşının üstünde tarama için bütün bayanlara öneriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerisi kırk yaşından sonra en azından bir tane temel olmak üzere yıllık mamografi kontrolleri öneriyoruz. Şimdi böyle bir yanlış inanış var. Doğru, mamografide radyasyon var. E, bildiğimiz röntgen ışını memeyi sıkıştırarak yapılıyor. Ama hani mamografideki radyasyon da bizi çok korkutacak, işte ölümcül sebeplere yol açacak bir şey değil. E, ama yani sonuçta bir röntgen ve ışığın olduğu için de kırk yaşın altında yapmıyoruz, önermiyoruz. Bir başka sebebi de e, Röntgen ışınları aslında neyi gösterir Rabun? Röntgen ışınları sert dokuyu gösterir.
Evet.
Kabaca anlatmak gerekirse. E, biz neden korkuyoruz? Kanser hücrelerinden korkuyoruz. Kanser hücreleri çok hızlı büyür. Çok hızlı büyüyünce aslında e, böyle bir e, küre gibi düşün. Ortasında tek bir hücre hızla büyüdü. En ortasında ka- kalan o hücreler artık kanlanamaz, beslenemez ve ölmeye başlar. Aslında hücrelerin öldüğünde kireçlenirler. Bildiğimiz hani o sert doku. Mamografi bunları çok iyi gösteriyor. E, gençlerde de daha çok tercih ettiğimiz ultrasonda e, yumuşak dokuyu ve sıvıları iyi gösteriyor. Yani o yüzden mamografi ile meme ultrasonu aynı şey değil. E, kırk yaşın üstünde mamografi tarama testi olarak kullanıyoruz. kırk yaşın altında çok işe de yaramıyor. Niye işe yaramıyor? Gençlerin meme, meme dokuları daha sert olduğu için mamografi burada dezavantajlı duruma düşüyor. Bir de iç, içerdiği radyasyondan dolayı kırk yaşın altında mamografi önermiyoruz. Ultrason takibi. Mamografi yerine meme M R'larımız var. Daha başka görüntüleme yöntemlerimiz var. Onları kullanıyoruz.
Peki hocam, hemen burada bir soru sorayım. Ee, siz özel, e, yani daha doğrusu Beykent Üniversite Hastanesi'nde çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Eski adını söyledim, böyle alışkanlık. Ee, sizde, size e, Beykent Üniversitesi Hastanesi'ne başvuran bir hasta bu söylemiş olduğunuz tetkiklerin tamamından yararlanabilir ve tedavinin sürecini başarılı bir şekilde tamamlayabilir mi? Hemen böyle bir soru sorayım.
Tabii, tabii ki. Sonuçta biz bir üniversite hastanesindeyiz ve bunların hepsini de yapabiliyoruz.
Evet, o zaman <laughs> buradan biraz reklam gibi oluyor ama e, hocamıza ulaşmak isteyen izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz varsa Özel Beykent Hastanesi'nde e, meme kanseriyle alakalı ve diğer başka konularla alakalı başvurabilirler. E, hocam ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi artık e, bir hastalığa yaklaşırken, örnek veriyorum şu an koronavirüs. E, koronavirüs olmamak için korunuyoruz. Olduktan sonra bir tedavi metodu var. E, siz şimdi bize meme kanserinin aslında birazcık işte teşhisini ve tedaviye girişini anlattınız. Birazdan tedaviyi de soracağım ama meme kanserinden nasıl korunabiliriz diye bir soru sorayım. Yani meme kanserinin oluşturması için gerekli şartlar nelerdir? Hani ne olur da oluşur diye biraz daha açabiliriz soruyu. Bu bağlamda e, sormak, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı bize?
Tabii. Tabii. Ee, tabii ki Rabun, öncelikle şöyle demek lazım aslında. Ee, meme kanseri için hepimizin risk faktörleri var. Hepimizin işte sevdikleri, anneleri, ablaları, kardeşleri var. Hepimizin bir risk faktörü var aslında. Ee, şimdi bu risk faktörlerinin bazılarını değiştiremeyiz. Bazılarını da değiştirebiliriz.
Değiştiremeyeceklerimiz ne? Biz ne, neleri değiştiremeyiz? Cinsiyetimizi değiştiremeyiz, yaşımızı değiştiremeyiz. Ailemizde bir meme kanseri hikayesi varsa onu değiştiremeyiz. İşte vücudumuzda başka bir kanser var veya diğer mememizde bir kanser var. Diğerindeki riskimiz artar. Onun dışında bayanlar için işte erken adet görmek, geç menopoza girmek, e, bunları değiştiremeyiz. E, onun dışında işte ırkımızı değiştiremeyiz. E, birçok yönden çevresel faktörleri değiştiremeyiz. Doğduğumuz yeri, yaşadığımız işte bunları değiştiremeyiz. Bunların içinde risk faktörleri var mı? Var. Tabii ki en başta dedik bayan olmak risk faktörü, işte erken adet görmek risk faktörü, ailede meme kanseri olması risk faktörü, işte ırkımız, her şey belirliyor. Bizim için asıl önemli olan değiştirebileceğimiz risk faktörleri var. Değiştirebileceğimiz risk faktörleri neler? Bunlar işte meme kanseriyle ilişkisini biliyoruz. İlk doğum yaşını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. İlk doğum yaşını özellikle otuz yaşın üstünde doğum yapmak risk faktörü. Mümkünse otuz yaşından önce doğurmak. Onun dışında e, risk faktörü demeyelim de e, bebek emzirmek kadınlar için meme kanserinden koruyucu. Yani o yüzden ne öneriyoruz? otuz yaşından önce doğum yapın ve çocuğunuzu emzirin. Bunlar meme kanserinden bizi korur. Onun dışında başka neleri değiştirebiliriz, neleri, neleri engelleyebiliriz? E, şimdi bu çok tartışmalı bir konu olsa da hormon tedavileri, doğum kontrol hapları e, sonuçta meme kanseriyle ilişkili olabiliyor. Çünkü meme hormona duyarlı bir organ. Eğer siz bir, bir şekilde hormon tedavisi alıyorsanız, işte bir şekilde doğum kontrol haplarını düzensiz, kontrolsüz, uzun süre kullanıyorsanız ilişkili olabiliyor. Onun dışında başka önleyebileceğimiz risk faktörümüz ne var? Obezite var. Eğer çok kiloluysanız obezite artık meme kanseriyle ilişkili olduğunu biliyoruz. Alkol, sigaranın meme kanseriyle ilişkilerini biliyoruz. Onun dışında hiç egzersiz yapmamak, tamamen işte sedanter bir yaşamda meme, meme, meme kanseri riskini arttırdığını biliyoruz. Bunları değiştirebiliriz. Hani bizim asıl e, işte önem vermemiz gereken bu kısım. Yoksa kimse yaşını, cinsiyetini, ırkını, ailesini değiştiremez. Değiştirmemiz gerek, değiştirebileceğimiz şeylerle uğraşmak çok daha mantıklı. Tamam.
Peki hocam. Ee, şimdi hocam şöyle aşağıdan da bir iki soru geldi. Birazdan onları da size soracağım. Bu kutucuktan soruluyor.
Hı hı.
E, fakat ondan önce şöyle bir soru da sormak istiyorum.
Hı hı.
Diyelim ki bir meme kanseri hastası geldi e, size. E, bunu nasıl tedavi ediyorsunuz? Yani tedavi metotlarını, tedavi şeklini, tabii biraz e, işin durumuna göre, evresine göre de farklı tedavi metotları var ama e, bunu hani biraz bize böyle aşamalı aşamalı anlatabilirseniz çok daha aydınlatıcı olur diye düşünüyorum.
Tabii. Evet. Ee, Robert, ne senin dediğin gibi öncelikle bir tanıyı kesinleştirmek gerekiyor.
Hı hı.
Hani işte meme kanseri, evet hakikaten bir biyopsi elimizde patoloji tanısı var mı? Daha sonra da evrelendirmek gerekiyor. Yani hakikaten e, kaçıncı evrede? Çünkü evresi bize yapacağımız ameliyatı, ameliyattan sonra kemoterapi, radyoterapi gerekip gerekmeyeceğini ya da işte durumuna göre öncesinden kemoterapi, radyoterapi verip vermeyeceğimiz, bunların hepsi için önemli. Genelde e, en basit şekilde anlatmak gerekirse meme kanserini dört evreye ayırıyoruz. E, bizim için önemli olan evre bir, evre ikide yakalamak. Erken evre dediğimiz. E, peki evre dört dediğimiz ne? Evre dört artık e, kanser memeden çıkmıştır. Uzak organlara, kemiklere, akciğere, karaciğere, herhangi başka bir organa yayılmıştır. E, bunların da tedavimiz var mı? Var tabii ki. Hani mümkün olduğunca tümör yükünü işte hafifletmek, alabildiğimiz kadar tümörü almak, daha sonra destek tedavileriyle, işte sistemik tedavilerle kalan tümörleri yok etmek. Ama e, senin de fark edeceğin gibi ne kadar ileri olursa başarı şansımız, işte e, hastaya olacağımız fayda giderek azalıyor. O yüzden mümkün olduğunca evre bir iki tümörler, evre bir iki tümör de en basit mantıkla e, meme kanserlerinin işte en çok yayıldığı yer koltuk altlarıdır. Koltuk altlarındaki lenf bezleridir. Koltuk altlarındaki lenf bezleri ileri dereceye tutulmaya başlamadan önce biz bu hastalığı tanırsak, yakalarsak hastayı yüzde yüz kurtarabiliyoruz. Ee, tabii bunu söylerken de e, yine şey diye düşünmeyin. E, eğer ne kadar erken yakalarsak hastanın memesini bile almıyoruz. Öyle düşünün. Artık çok güzel meme koruyucu tekniklerimiz var. Bu aksilla dediğimiz koltuk altı lenf bezleri çok iyi görüntülenebiliyor. Bunların işte kendi aralarındaki boşaltımları, drenajları tespit edilebiliyor. Bunlar için uygun teknikler, boyama teknikleri, işte biz nöbetçi nodül deriz. Bu sentinel lenf nodları biyopsileriyle hakikaten lenf bezlerine yayılmış mı, yayılmamış mı, memeyi kurtarabiliyoruz mu, meme koruyucu cerrahisi yapabiliyoruz mu? Ee, bu şekilde çok daha yani hiç hasta fark etmeden tüm hepsini temizlemiş olabiliyoruz.
E, hocam şöyle peki, yani burada e, koltuk altındaki lenf nodlarına yakın dediniz. E, şimdi bir koruyucu hekimlik mentalitesiyle düşündüğümüzde e, son zamanlarda kozmetik alanının e, işte koltuk altında özellikle lazer uygulamaları olsun, botoks uygulamaları olsun gibi çok çeşitli uygulamaları oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu tarz e, dış etkiler acaba meme kanserini tetikler mi lenf nodlarına yakın olduğu için?
Hı.
Böyle spesifik bir soru sorayım dedim.
Evet. Yok, Ve bu çok güzel bir soru aslında. Ee, ben kendi hastalarıma meme muayenesi öğretirken aslında ilk öğrettiğim şeylerden, ilk söylemek istediğim yerlerden biri de memenin bu koltuk altı lenf bezlerinin yeri. Şimdi e, hepimiz de işte böyle duyduğumuzdan e, aklımıza direkt şey geliyor. Memenin lenf bezleri koltuk altı, yani o kıllı kısmının olduğu yerde diye düşünüyoruz. Aslında memenin lenf bezleri orada değil. Koltuk altında hani o kıllı bölgede lenf bezimiz yok. Bizim lenf bezlerimiz ne, nerede aslında biliyor musun? E, memenin hani o koltuk altına doğru uzandığı kuyruk kısmını kenara çektiğimizde elimize gelen yer. Yani kıllı kısımla aslında direkt anlamda bir ilgisi yok. Oraya hatta uzak sayılır. E, ama tabii ki o bölgelere de e, herhangi bir şey yapmak, işte botoks enjeksiyonu, e, işte lazer epilasyonlar işte bizi şaşırtabiliyor mu? Çok da etkilemiyor aslında hani dediğim gibi bu. E, veya bunlar işte engel veya bunları yaptığın işte biz görüntüleyemeyiz, bakamayız. Hayır, öyle değil. Ama, ama koltuk altı lenf bezlerimiz tamamen o kıllı kısımlarda değil, biraz daha aşağıda ve memeye yakın kısımda.
Peki. E, teşekkürler hocam. Bir de e, izleyicilerimizden gelen birkaç soru var. Ben isterseniz onları size sorayım hocam. E, onların üzerinden de biraz gidebiliriz.
Tabii.
E, şimdi hocam bir e, izleyicimiz demiş ki yıllık kontrollerimi düzenli yaptırdığım halde on ay sonra meme kanseri olduğumu öğrendim.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kadar kısa zaman içerisinde kemik metastaz yapmış bile yazmış.
Hı hı.
Yani bir metastaz da olduğunu söylemiş. E, ne yapmalı bu izleyicimiz? Yani nasıl bir yol izlemeli?
Yani e, normalde bu sık karşılaştığımız bir durum değil. E, meme kanserlerinin de kendi içinde çok hızlı ilerleyenleri, çok agresif seyredenleri oluyor. E, bunları hani yıllık kontrolde yakalamak mümkün mü? Çoğu zaman mümkün. E, yani hani o hastanın eski tahlilleriyle birlikte değerlendirmek lazım. E, yani hakikaten bir şey başladı, görülmedi birden, yoksa e, on ay çok kısa bir süre. E, ya da şöyle bir e, örnek vermek lazım. Hani biz hep meme muayenesi, meme muayenesi diye konuşuyoruz. Normalde insan eli bir buçuk santimi, en fazla bir santimi hissedebilir. E, normalde hissedilebilir bir, o büyüklüğe gelinceye kadar e, patologların işte e, şeylerin demek istediği yaklaşık bir iki yıl geçmiş oluyor. Hani en erken yakaladığımızda bile hani sonuçta e, kanser tek bir hücreden oluşuyor. Tek bir hücre, gözle görülmeyecek minicik bir şey. E, kabaca şöyle biraz hayal etmek zor, zor oluyor ama e, on üzeri on sekiz, yani onun yanına on sekiz tane daha sıfır atarsan bu kadar sayıda hücre olduğunda ancak toplu iğne başı kadar oluyor.
Hani bu yani tümörün nasıl büyüdüğünü biliyoruz.
Evet.
İkiye bölünerek, ikiye, ikiye katlanarak gittiğini düşünürsen, yani bir elimize gelecek en ufak bir, bir santimlik kitlenin bile en az iki yıllık bir geçmişi ol, olduğunu düşündürüyor bize. Tabii bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz belki veya işte yakın bir zamanda öğrenemeyeceğiz. Ee, ama hani hanımefendinin sorusu bir incelemek gerekiyor. Yani eski tahlilleriyle, rutinleriyle bir şeyler gözden mi kaçtı? Hani daha erken bir şeyler yapılabilir miydi? Şu, şu durumda ne yapılabilir? Hani kemik metastazı var işte şey. Ee, yine işte dediğim gibi tüm vücudu tekrar bakıp sistemik tedavilerle birlikte düşünmek gerekiyor. Yani artık bir onkologla işte gerekirse bir radyasyon onkolojisiyle beraber değerlendirip ona göre tedavi etmek gerekiyor.
Ee, hocam başka bir izleyicimizin sorusu var. Memedeki kistler için nasıl bir tedavi yöntemi uygulanabilir şeklinde.
Tamam. Şimdi e, Rabun hep böyle konuşuyoruz ama e, memede bir kitlelerin neredeyse yani mesela on kitlenin sekizi tamamen iyi huyludur. Yani hiçbir şey yapmaya gerek yok. Neredeyse her kadında kistler, kitleler olabiliyor mu? Olabiliyor. E, işte böyle bir şey saptadık. E, bunun ne olduğunu öncelikle anlamak lazım. İşte ne, ne yapıyoruz? İşte adet düzensizliğiyle, adet günüyle veya ortasıyla bir ilgisi var mı? Adet döneminde genişliyor, büyüyor. Herhangi bir bununla ilgisi var mı? Ee, onun dışında ne yapmak lazım? Hani büyüklüğüne göre gerekirse biyopsi yapmak lazım. Hani kesin adını, tanısını koymamız gerekiyor. Ee, eğer hani bunlarla ilgili bir durum varsa, işte kadın doğumla ilgili, hormonlarla ilgili bunları tedavi etmek lazım. Eğer hakikaten çok büyük, işte kadını rahatsız ediyor e, ya da ne bileyim estetik kaygı bile bunların içinde e, gerekirse cerrahi olarak çıkartmak gerekiyor. İyi huylu olsa da.
Ee, peki hocam şöyle, biz yani öncelikle bunu erken evrede tanıyalım çok fazla dedik.
Hı hı.
Siz hatta dediniz ki işte kırk yaşın altı, e, özellikle işte kendini muayene etsin, kırk yaşın üstü aynı şekilde. E, peki hocam bir kadın, bir kadın kendini nasıl muayene eder?
yirmi Hı hı.
Yani nasıl muayene etmeli? Yani bunun metodu, bunun bir el hareketi varsa bize gösterebilir misiniz?
Şimdi yani kameradan göstermek zor aslında. E, sözlü olarak anlatabilirim.
Evet evet o da olabilir.
E, ha, muayeneyi nasıl yapıyoruz? Muayeneyi parmak uçlarıyla yapıyoruz Rabun. Yani ha, aynen üç parmağı tutuyoruz hatta üç parmakla.
Şu dört parmakla, değil mi hocam? Üç parmakla olur.
Hiçbir şey yakalamaya çalışmıyoruz. Hani sonuçta Rabun şey düşün, meme dediğimiz karnabahar gibi bir organ. Hani bir sürü süt kanalları var. Biz onlara lob diyoruz. Eğer bu şekilde bir şey yakalamaya çalışırsan eline her şey kitle gibi gelir. Hiç öyle yapmıyoruz. Sadece üç parmağımız düz. Önce hafif, sonra biraz daha şiddetli bastırarak e, Aslında en önemli kısım tüm memeye bakıyoruz. Hani bunun için yukarıdan aşağı yapabiliriz. Meme ucundan başlayarak dairesel yuvarlak yapabiliriz. Önemli olan tüm memeye bakmak, düzenli yapmak. Düzenli yaptığında zaten insan belli bir şeyden sonra en ufak değişikliği fark ediyor. Bir de işte dediğim gibi böyle lop lop olduğu için bir şey tutmaya çalışmadan sadece üç parmağı bastırarak önce hafif sonra daha derin hissetmeye çalışmak. İlk yaptığında muhtemelen insanlar hiçbir şey hissetmeyecek, şey yapacak ama bunu birkaç kez yaptığında evet bir şey değiştiğinde şey yaptığında direkt fark edeceklerdir. Bir de koltuk altı muhakkak koltuk altı ve meme ucunu da ayrıca yine muayene etmek lazım. Hani bunun dışında.
E, peki hocam biz biraz hızlı gittik. Çok da e, çok da seri ilerledik.
Öyle mi?
E, şu an için e, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Soru sormak isteyen izleyicilerimiz var mı? E, aksi halde artık son kısma, bitirme kısmına geçmiş olacağız.
Tabii ki her zaman sıkıntı yok. Ben de yani soruları veya şeyi göremiyorum. Böyle bir bakmaya çalışma katılanları görebiliyorum herhalde.
E, hocam şöyle bir e, altta bir soru kutucuğu var, böyle soru işaretli olan. Oraya soru yazdılar mı sadece hani ben görebiliyorum, size sorabiliyorum şeklinde aynen.
Ha, tamam. Anladım.
Yorumları yazarlarsa yani yorumları hepimiz hep beraber izleyen herkes görebiliyor. Bu şekilde sistemi hocam. Ee, öncelikle hocam yayına katıldığınız için o zaman ben çok teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimiz için de e, her yıl kontrollerini yapsınlar dediniz. Biz de e, Beykent Tıp Öğrencileri Birliği olarak, yani bizim öğrenci kulübümüz olarak normal şartlar altında her sene Ekim ayında meme e, kanseri farkındalık ayında sahaya çıkıyoruz.
Hı hı.
E, daha önce okulumuzun karşısında bulunan Perla Vista e, alışveriş merkezinde geçtiğimiz sene e, bir meme kanseri farkındalık etkinliği yaptık ondan önceki e, senede. Her sene böyle bir çeşitli farkındalık yapıyoruz ve e, broşürler dağıtıyoruz. İnsanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Biz de üstümüze düşen görevi yapıyoruz. E, her sene Ekim ayında zaten bir sürü kurum kuruluş bunu lanse ediyor.
Hı.
Bizim de öğrenciler olarak e, ricamız, geleceğin doktorları olarak her sene Ekim ayında bunu gördüklerinde bir işkillenmeleri ve sizin gibi uzman hocalarımıza bunları danışmaları, yıllık kontrollerini yaptırmalarını biz de istiyoruz hocam.
Ben de sizi tebrik ediyorum bu konuda.
Teşekkür ederiz.
Yaptığınız çok önemli bir iş. Artık siz de bizim meslektaşımız sayılıyorsunuz. Dediğim gibi bundan sonra da beraber çalışacağız zaten.
Evet. E, hocam biz de yine aynı şekilde e, ilerleyen yıllarda koronadan sonra saha etkinliklerinde, sosyal farkındalıklarda sizlerle beraber çalışmaktan mutluluk duyuyoruz, keyif, keyif duyarız.
Hı. İnşallah. Çok, çok
E, bunu da şimdiden söyleyeyim tüm arkadaşlarım adına.
inşallah uzun kalmadı.
E, hocam,
Bundan sonra muhtemelen açılacak herhalde okullar şeyler.
evet, biz de döneceğiz okulumuza.
Bir, beraber bir şey tekrar.
E, hocam bitiriyoruz. E, süremiz de gayet güzel ilerledi. Yani yarım saat çok seri bir şekilde geçti. Ben nasıl geçtiğini anlamadım. Çok güzel anlattınız. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Tabii.
E, bitirmeden önce bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, ne söylemek ister miyim? Tabii. Ee, arkadaşlar hepimizin sevdikleri var. Ee, hepimizin anneleri var. Ee, inanın çok önemli bir konu. Hani dediğimiz gibi sekiz kadından biri hayatı boyunca bununla karşılaşıyor. Ee, kötü olan ne? Tedavisi olan bir şey bu. Hani erken yakalanırsa yüzde yüz tedavi ediyoruz. Erken yakalanırsak memeyi bile almıyoruz. Erken yakalanırsak kemoterapi, radyoterapiye gerek kalmıyor. Ama geç kaldıksak, ne kadar işte geç kalırsak ameliyat da etsek, memeyi de alsak, kemoterapi, radyoterapi de alsak inanın bazen bitmiyor. O yüzden hiç e, ihmale gelmiyor. kırk yaşından sonra bütün bayanların yıllık kontrollerini öneriyoruz. yirmi yaşından sonra hani genç kızlıktan itibaren de herkesin kendi kendine muayene yapmayı öğrenmesi ve yapmasını istiyoruz, öneriyoruz. Hı.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ben de size birkaç teşekkür ileteceğim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle Beykent e, Üniversitesi Hastanesi adına, e, Beykent Üniversitesi Öğrenci Dekanlığı adına ve Beykent Fakülte e, Tıp Öğrencileri Birliği adına size yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen yayınlarda sizi tekrar aramızda görmek istediğimizi de belirtiyoruz.
Her zaman.
E, kapanışa geçecek olursak, e, değerli izleyicilerimiz, biz e, bugün Sağlık Sohbetleri serimizin dokuzuncusunu düzenledik. Cumartesi günü saat dokuzda serimizin onuncusu olacak. E, afişlerimizi kaçırmayı unutmayın. Sağlık Sohbetleri serisine katıldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, e, iyi günler diliyorum herkese.
Herkese iyi akşamlar.
Size de teşekkür ediyoruz hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.